Ben Ayşe Akagündüz. Kızım Zeynep Akagündüz'ü Perşembe günü sabah altı otuz sıralarında belediye otobüsüne Aksu, Aksu Murtana Mahallesi'nden bindirdim. Ee, bindirdim. Ee, Akdeniz Üniversitesi Sosyal Bilimler Fakültesi Danışmanlık Okulu'na gönderdim. Ee, akşamüstü saat on altı sıralarında bana bir mesaj geldi. Ben sevdiğimleyim, beni merak etmeyin dedi. Beni merak etmeyin dedi. Biz de telaşa kapıldık. Arkasından mesaj gönderdim. Kızım sen ne yapıyorsun? Geri dön dedim. Böyle şey yapma dedim ben. Tekrar aradım, telefonla aradım. Telefona cevap vermedi. Ee, gittim karakola. Karakola da başvuru yaptım. Ondan sonra da işte karakol, karakol araştırmaya başladı. Herkes gördü. Ee, daha sonra da bize dediler ki şikayetinizi çekin, hani oradan kaldırttırın, biz kızınızı teslim edeceğiz dediler. Bize kızımızı teslim etmediler. Ee, biz kızımızın sağlığından endişe ediyoruz. Sesini duymak istiyoruz kızımızın. Bugün altı gün oldu. Kızımızı bize ne gösteriyorlar ne de sesini duyuruyorlar. Hem de evimizin önünde evleri. Dedesi, babaannesi, babası, annesi oğlanın hepsinden şikayetçi olmak istiyorum. Çünkü benim ciğerim yanıyor. Altı gündür benim ciğerim yanıyor. Göstermiyorlar. Biz sadece sesli mesaj geldi. Üzüntülü bir şekilde beni merak etmeyin diyordu. Biz endişe ediyoruz kızımızın sağlığından. Çok insanlar araya soktuk ama bize kızımızı göstermiyorlar. Biz kızımızı görmek istiyoruz. Göstermeseler bile sesini duymak istiyoruz kızımızın. Biz o kızımızı tekrar vereceğiz diyoruz. Bize göstermiyorlar. Biz onların hepsinden şikayet, şikayetçi olduk ama hiçbir şey çıkmadı.
Tamam, devam et.
Görmek istiyoruz biz kızımızı.
Evet, devam edin.
Sizden bütün yetkililerden rica ediyorum. Ben kızımı sesini ve kendisini görmek istiyorum. Bütün yetkililerden. Herkes benim evim cenaze evi gibi oldu. Herkesler geliyor. İnsanlar bana biz ne, ne söyleyeceğimizi şaşırdık diyorlar. Sizden rica ediyorum büyük yetkililer. Bu insanların bazı partiler arkası altında kuvvetli oldukları için, bizi de zayıf gördükleri için bize göstermiyorlar.
Sizden rica ediyorum. Benim bir kızım, bir canım. Başka çocuğum yok benim. Sadece bir Zeynep canım, ciğerim. Bir gözümdü benim, iki gözümdü. Herhangi bir şeyimiz olmadı şimdiye kadar. Ben onu okutmak istiyordum. Babası şeker hastası. Şekeri beş yüz lira çıktı. Ben ne yaparım? Babasını da kaybedersem ben ne yaparım? Benim bütün akrabalarım gözyaşları içinde geldiler benim evime. Benim bir tane kızımı bulamadıkları için hepsi de uğraşıyor ama bazı insanlara telefon açıyorlar. Vermezsiniz, etmezsiniz, geri alırsınız diyorlar. Ben vermek istiyorum kızımı. Ben görmek istiyorum kızımı.